İslam'da merhamet var, şefkat var, ilim var, bilgi var, güzellik var, sanat, estetik var, nezaket var, nezahet, her türlü güzellik. Yani süper insan eşittir Müslümandır. Olabilecek en mükemmel insandır Müslüman. Ama şimdi insan aklına Müslüman deyince işte böyle kırçıl sakallı, kafasında saçı yok, işte takkeli, elinde sopa var. İnsanları keser, doğrar, yerde oturur, işte bir hırka, bir, bir kırk lokma yer. Müzikten hoşlanmaz, asla kabul etmez. Evinde mobilya olmaz, masa olmaz, sandalye olmaz, çatal, kaşık hiçbir şey olmaz. Efendim işte yere küçük bir post parçası atar, onun üstünde oturur. Hatta yemek de yemez, midesi sancıdan ağrır, taş bağlar midesine. Gece gündüz ağlar, sabaha kadar ayakta namaz kılar. Ayakları şişer namaz kılmaktan. Mesela övünüyor peygamber diyor, ayakları şişiyor diyor. Ya kardeşim öyle namaz kılma olur mu? Sen vücut sağlığını bozarak namaz kılıyorsun. Ve ama nasıl bir namaz bu? Olmayan bir namazı kılıyorsun. Ya kardeşim beş vakit namaz var, farz. E ondan sonrası ne? Ben öyle aklımdan kılıyorum diyor. Peki sabaha kadar namaz kılmanın anlamı ne? Ayak şişmesi ne demek ya? Sakatlanmış demektir yani. O insan nasıl yürüyecek ondan sonra? İnsanlara nasıl hizmet edecek? Şişmiş ayakla. Ondan sonra sakatlanacak, yan gelip yatacak. Böyle bir şey olmaz. Yani müzik yok, resim yok, eğlence yok, güzellik yok, gülmek yok. Kadınların sokağa çıkması yasak, makyaj yapması yasak, saçını boyaması yasak, insanların eğlenmesi yasak, ipek yasak, altın yasak, her şey yasak. Yani insanı mutlu edecek her şey yasak. Böyle hayat olmaz. E bunun sonucunda da Müslümanlık kendi kendine içinde çökmeye başladı. Bak bir avuç kuvvet, az bir kuvvet diyor, koskoca İslam alemini esir altına alır diyor. Esaret altına alır diyor Deccal. Yani çok küçük bir kuvvetle, İngilizlerin oluşturduğu küçük bir kuvvetle e, babadan oğula geçen gibi, yani böyle silsile yoluyla geçen bir deccaliyet sistemine İslam alemini esir ettiler. Bak Irak'ta, Suriye'de Müslümanlar şehirle beraber yok edildi. Şehirlerle beraber.
Yani Müslümanın haberi bile yok adam. Daha hala nişanlım ne yüzüğü kabul edecek mi? Düğünde gazoz mu vereceğiz, limonata mı vereceğiz? E adamların umurunda bile değil. Hangi futbol takımı kim kimi yendi konusunda tartışma açıyor. Sabaha kadar onun konuşmasını yapıyor. Orada meydana gelen akıl almaz, amansız katliamı görmezden geliyor. Adamlar bas bas bağırıyor, bizi kurtaran yok mu Allah rızası için? Bizi öldürüyorlar diyor. Hiç umurunda bile değil adamların.